Merhaba Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. İyisiyle kötüsüyle bir 2021 bitti nihayet. Umuyorum bu sene hepimiz için çok daha güzel, çok daha mutlu ve çok daha böyle servet bolluk içinde geçsin. Şimdi ben hemen çok da bekletmeden yorumlarıma geçmek istiyorum. Şimdi bu sene özellikle Satürn ve Merkür sizin 5. evinizde bir kavuşumda olacak. Yılın genelinde de bunun etkilerini zaten göreceksiniz. Şimdi bu ne yaratacak? Öncelikle bu 5. evdeki konum durumları daha incelikli anlama yeteneğiniz üzerine biraz daha etki yaratacak. Dolayısıyla sağduyunuz ve karar verme yeteneğiniz yıl boyunca kişisel hedeflere ve profesyonel hedeflere ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Bunun haricinde evlilik hayatınız varsa bu yıl biraz iniş çıkışlarla dolu olabilir. Neden? Çünkü evlilik ilişkilerinde biraz güven açığı var. Böyle bir problem yaşayabilirsiniz. Biraz evlilik hayatı sınava tabi tutulacak 2022'de sevgili Başaklar. Ama aranızdaki sevgi ve özeni koruyarak bu stres ve zorluk durumunuz üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Özellikle gölge gezegen Rahu yani Kuzey Ay düğümü de şansınızı desteklemeyecek ama yine de çaba sarf ederek size hayatınızda başarı kazandırabilir. Bunun haricinde eğer nörolojik bir hastalığınız varsa bu biraz depreşebilir ya da cilt hastalıkları ya da alerjilere bağlı rahatsızlıklar biraz böyle su yüzüne çıkabilir. Biraz sağlığa dikkat etmeniz gereken bir yıldasınız sevgili Başaklar. Ama şöyle söyleyeyim, bu sağlıkla ilgili problemlerin çoğunun altında psikolojik sıkıntı yatacak. Yani aşırı stres, aşırı içe atma, aşırı kuruntu, kafada kurma, anlatabildim mi? Bunlar biraz sizde böyle psikolojik problemler, o da fizyolojinizi etkileyecek ve fizyolojik olarak karşınıza çıkacak. Yani hani var olan bu panik atak, işte nörolojikten kastım o panik atak olur, kaygı olur, anksiyete olur. Bu gibi durumların depreşmesinin nedeni aslında birazcık psikolojik, aklınızda olsun sevgili Başaklar. Burada 2022'de yine çabanızın nerede olduğunu, ne için çabaladığınızı biraz daha düşünüp tartıp doğru yöne tekrar koyarak ilerlemek size sonuç getirecek. Biraz böyle iş, finans ve kariyer ya da ilişki gibi alanlarınızda iniş çıkışlar genel anlamda olacak. Biraz bunlara ehemmiyet göstermeniz gereken, önem vermeniz gereken bir sene. Biraz zorlu olacak. Onun için cümlelerimi özellikle seçe seçe söylemeye çalışıyorum. Yılın başından geçen yıla kadar aşk evinizde, önümüzdeki senenin ocağına kadar Satürn aşk evinizde kalacak. Bu nedenle de biraz aşkla ilgili kader aslında sizin lehinize. Yani bir partneriniz varsa, sevgili dönemindeyseniz aşk anlamında böyle bir evlilik teklifi ya da bir aşk teklifi yapabilirsiniz. Ya da yeni tanıştığınız biri varsa biraz daha böyle kalben partnerinize daha yakın olacaksınız. Birbirinizi daha derinlemesine anlayacaksınız. Hatta önce anlayacaksınız, sonra daha rahat anlaşılacaksınız. Güzel etkiler var.
Ama dediğim gibi evlilik ilişkiniz varsa biraz problem. Çünkü Merkür kavuşumu yılın başında biraz aşk ilişkilerinde çatlaklar yaratmak, birbirinizi anlamamak ya da sıkıntı yaratmak gibi etkiler altında alacak sizleri. Bir de dediğim gibi güven problemi. Yani o güven ve uyum problemini aşabilirseniz aslında çok bir problem yaşamayabilirsiniz ama hem güven vermeniz lazım hem de karşıdaki tarafın tekrar böyle güveninizi kazanması gereken bir takım olgular söz konusu olacak Başaklar. Şimdi kariyere bakacak olursak tabii Merkür burcunuzda biraz da istihdamı yönetecek. Yani bir işe girme ile ilgili Satürn'e de kavuşacağı için biraz iş cephesinde mücadele anlamına geliyor bu. Herhangi bir mücadele ya da çabası olmadan kendi alanınızda büyüme elde etmeniz neredeyse mümkün olmayacak 2022'de. Yani biraz böyle aslanın artık ağzında değil kuyruğunda fırsatlar biliyorsunuz. O yüzden bayağı bir tırmalamanız gerekecek. Daha iyi iş portföyleri için işlerini değiştirmek isteyen Başaklar, işlerini ayarlamadan, yani karşı tarafla sözleşme yapmadan işinizi bırakmayın. Çünkü bu konuda çok şanslı olmayabilirsiniz yıl boyunca. Siz eğer karşı tarafı diğer işlerini ayarlamadan, diğer işleriyle sözleşmenizi imza etmeden ayrılırsanız, hani oyunu körü körüne oynarsanız aslında biraz öyle izah edeyim, işsiz kalabilirsiniz. O yüzden çok iyi ayarlamanız lazım bu zamanlamaları. Ticaret, yazı, yayın ve düzenleme işiyle uğraşanlar biraz daha şanslı. Tarımla ilgili uğraşınız varsa gerçekten çok güzel sonuçlar alacaksınız. Su ve tarımla uğraşanlar çok güzel sonuçlar alacak 2022'de genel anlamda söyleyeyim. Eğitim alanına bakacak olursak şimdi inşaat mühendisliği ya da yapı mühendisliği ile ilgili ya da makine mühendisliği de aslında, yani biraz daha böyle mekanik işler, bunlarla ilgili bir mühendislik okuyorsanız kariyerinizde çok güzel başarılar elde ediyorsunuz. Geleceğinizi de bu bağlamda hani akademik anlamda devam ettirmek istiyorsanız bunun için de çok elverişli koşullar var. Becerilerinizi geliştirmek, yeni sertifikalar almak, ondan sonra yeni diplomalar kazanmak ya da yeni kurslara gitmek için çok tatmin edici etkiler olacak her şeye rağmen. Fütüristik hedefinizi şekillendirmek için mesleğinizin alanlarını seçerseniz hayal kırıklığına kesinlikle uğramıyorsunuz. Bu bağlamda güzel. Sıkı çalışma ve biraz da sabırla beraber sınavlarda güzel sonuçlar ve şans sizin lehinize olacak sevgili Başak öğrenciler diyeyim. Şimdi sağlık alanına bakacak olursak, şimdi Merkürle Satürn ne yazık ki işte bu kavuşmadan dolayı ne demiştim sizlere? Nörolojik hastalıklar, cilt hastalıkları, alerjiler, duygu durum bozuklukları, öfke kontrol edememe, korku, panik atak, kaygı gibi durumlar. Bunun haricinde hipertansiyon, şeker ya da kronik bir takım başka hastalıklar oluşabilir. Ya da nüksedebilir. Duygusal çöküntü ve depresyon. Bakın psikolojinizi bu sene çok iyi tutmanız lazım Başaklar. Yani psikolojiyi çok iyi tutun, yoksa altından kalkamazsınız. Özellikle Mayıs ayına kadar sağlıkla ilgili sorunlarınızı çözmeye çalışın. Zira zaten Mayıs'tan sonra çok daha güzel. Yani neyse ki bir oh diyebileceğiniz, bir nefes alabileceğiniz bir dönem sizler için başlıyor. Mayıs'a kadar biraz bunlarla uğraşacaksınız ama yani demedi demeyin. Bu stres ve kaygıyı biraz hafifletmeniz lazım. Çünkü Başaklar bir de kolay kolay atlatamaz, takar kafaya, kurar bir de yani. Onları bu sene yapmayın yani. Yoksa sizi bayağı bir dibe çekecek. Mayıs'tan sonra ama bunlar geçiyor. Bu kötü etki azalıyor, daha rahatlıyorsunuz her şeye rağmen. Şimdi aile ile ilgili etkilere bakacak olursak zaten Venüs 2022'de hem ailenizin hem de paranızı, hem ailenizi hem de paranızı yönetecek. Dolayısıyla Güneş ve Venüs 4. evde burcunuza geçiş yapıyor. Bu da ailenizin neredeyse tüm sorumluluğunu üstleneceğinizi ifade eder. Ailenizin tüm üyeleri sizin gözetiminiz ve rehberliğiniz altında korunmuş ve kendinden emin hissedebilir. Beklentileri ve umutları size cesaret ve güven verebilir. Onlarla ilgilenmek size de iyi gelebilir. Ne olabilir? Mesela öğrencisinizdir, anne babanız yanınıza taşınır ya da bekar bir başaksınızdır. Siz onların yanına gidersiniz, onlar sizin yanınıza gelir. Yani böyle bir birlikte kalacağınız, birlikte olacağınız bir durumlar söz konusu da olabilir, aklınızda olsun. Zaten aileyle de yakınsınız, o sizi çok rahatsız etmeyecek, öyle ifade edeyim. Parasal olaylara bakacak olursak, şimdi Venüs size aslında cömert yaklaşıyor. Pahalı eşyalar satın alabilirsiniz, birikim yapabilirsiniz. Seyahat masraflarınız olabilir, ailenize de para harcayabilirsiniz. Onların sorumluluğu biraz sizin üzerinize kalacağı için. Şimdi burada ailenizin her istediğini yerine getirmekten kaynaklı biraz para kaybı da oluşabilir yalnız. O yüzden parayı makul şekilde harcamanız lazım. Her ne kadar aileye gitse de. Şimdi burada zenginlik, bolluk anlamında aşırı para girişi sizi rahatsız etmiyor. Zaten niye rahatsız etsin? Ama para çıkışı biraz sıkıntı olabilir. Ama yine de nötr bir yıl. Yani böyle korkunç paralar kazanmıyorsunuz. Para geliyor ve çıkıyor ve daha çok aile sektörüne harcıyorsunuz. Onu da belirteyim. Ev ve araç anlamında bakacak olursak, özellikle bekleyenler varsa, şimdi Jüpiter biraz daha ev ve araç konusunda sizi destekleyecek. Yılbaşında da zaten Kova'da Güneş ve Venüs'ün aynı anda ev ve araç evinde birleşmesi sayesinde Başaklar biraz daha bu sene bu arzularını gerçekleştirebilirler. Kendi evinizi alabilirsiniz, aracınızı alabilirsiniz, arazi alabilirsiniz. Yani mal mülkle ilgili bir şeyiniz olabilir.
Bir yatırımınız olabilir. Hatta lüks bir bölgede ya da bir site içerisinde, lüks bir site içerisinde bir ev bakıyor olabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bunlarla ilgili bir problem yaşamayacaksınız. Güzel etkiler var. Çocuk alanına bakacak olursak, şimdi Başak olan ebeveynler doğum, yetiştirme, büyütme ve hayattaki başarıları için biraz karışık sonuçlarla karşılaşabilirler çocukları adına. Kız çocuğu isteyen evli bir çiftseniz bu arada 2022'de kız çocuğunuz olabilir gerçekten. Bol bol bu dileğinizi sürekli yineleyin yani. Onu belirteyim. Kız çocuğuna böyle biraz meyliniz varsa ve gerçekten kalben istiyorsanız kız çocuğu isteyenlerin kız çocuğu olacak gibi bir etki var, öyle söyleyeyim. Şimdi çocuklarınızdan yalnız beklentilerinizi çok yüksek tutmayın. Çünkü bu sene biraz hayal kırıklığı yaratabilir çocukların başarısı ya da yaptıkları veya yapmadıkları sizler için. Yılın başı biraz kritik ama geçen zamanla durum biraz daha toparlanıyor. Yılın yarısını geçtikten sonra çok daha güzel etkiler var. Ebeveynler çocuklarının başarı müjdesini ikinci yarıda daha sık alacak. Onlarla daha sık gurur duyacaksınız. O kadar çalışmanız çok boşa gitmeyecek. Çocukları biraz cesaretlendirin. Lütfen onların hevesini de kırmayın. Ay niye sınav sonucum böyle bilmem ne. Yani çocukları böyle yarıştırmayın birbiriyle de. Onlar sonuçta psikolojik olarak etkileniyor bunlardan. İkinci yarı yılda zaten daha iyi her şey. Merak etmeyin bu bağlamda da. Şimdi evliler için eğer ilişkiniz kötü gidiyorsa, evli çiftler, ilişkinizi yürütmekten bıktıysanız, biraz ayrılık düşüncesi artık kafanızda belirginleşebilir. Evlilik hayatınız sorunsuz ve mutlu olmasını, yani evlilik hayatınızın sorunsuz ilerlemesini ve mutlu olmakta istiyorsanız bu bağlamda hiçbir şekilde üçüncü bir kişinin kışkırtmasına, manipülasyonuna gelmeyin bu sene ki zira üçüncü kişiler çok karışmak isteyecek evlilik hayatınıza 2022'de. Aşk ve evlilik yaşamınızda biraz daha böyle yakınlık ve sevgi yaratmanın tek yolu bu olacak. Yani birbirinize bakın, birbirinizi gözleyin, birbirinizle iletişim kurun, üçüncü kişiyi bırakın. Dinlemeyin, yok sayın. Bakım, rahatlık ya da işte güvenli bir evlilik biraz daha böyle önemli olacak. Zira bunlar yoksa gerçekten boşanmalar söz konusu olabilir. Biraz daha çünkü sınanacağınız, özellikle başında da söylemiştim, evlilik anlamında sınanacağınız etkiler söz konusu. Şimdi iş için bakacak olursak biraz riskli etkiler var. Şimdi burada çok büyük yatırımlar yapmamanızı önereceğim. İşletmenizi büyütmek isteyebilirsiniz. Bu arada bir işletmeniz varsa, yatırımın gerekli olduğunu düşünüyorsanız yatırım yapmadan %100 bir uzmana danışın. Kendi kafanıza göre iş yapmayın. Çünkü her yatırımınız 2022'de oldukça tehlikeli. Yani batırma ihtimaliniz çok yüksek. Daha böyle sığ sularda, güvenli limanlarda ilerlemeniz gereken bir 2022 ve özellikle de Nisan ayına kadar. Zaten bütün burçlara söylüyorum, bakın Nisan ayına kadar çok gergin, parasal anlamda çok kötü, İlişkiler adına çok iyi olmayan etkiler var. Sizin için de geçerli. Dolayısıyla Nisan ayına kadar çok işe yatırım yapmayın. Bir yatırım yapmak istiyorsanız herhangi bir ortaklık firmasının, yani ortaklık arayan bir ortaklı firmaya geçebilirsiniz. Ama kendi başınıza büyük bir girişimde bulunmayın. Öyle izah edeyim. Yılın ilk aylarında özellikle Nisan'a kadar çünkü çok zarar edeceğiniz bir portföyünüz var. Nisan'dan sonra rahatlıyor her şey. Altın, kumaş, kağıt, ahşap işleri, eğitim gibi sektörlerde var olan başaklar iş riskini akıllıca kullanacak. Onu belirteyim şimdiden. Hisse senedi alım satımı yapıyorsanız, spekülatif yatırımlar yapmaya çalışıyorsanız zarar edebilirsiniz. Bunları yapmadan önce yine çok iyi bir bilen kişiye danışarak yapın. Ama bana kalsa çok bir şeyler yapmayın. Gayet iyi limanlarda yüzmeye devam edin. Çünkü yılın geneli bu etkiler ile kaplı. Evet Başak Burçları, yani çok süper 10 numara şeyler söyleyemedim aslında. Ama genel anlamda yılın ikinci yarısı sizler için çok daha iyi olacak. Yılın ilk yarısı biraz böyle problematik. Pek çoğumuz için öyle ama sizler böyle daha böyle psikolojik anlamda etkileniyorsunuz. Depresyona girmeye de meyillisiniz. Çok dikkat edin. Gerekirse arkadaşlarınızdan destek alın. Ailenizden destek alın. Bu durumları biraz daha atlatmaya çalışın. İlişkinizi yani var olan depresyonunuzla yıpratmayın. Ya bitmesi gerekiyorsa da en nihayetinde bitecek tabii. Yani o size daha iyi gelecektir. Kısa vadede kötü hissetseniz bile uzun vadede daha iyi hissedeceksiniz. Yani bu kesin. Hem partneriniz hem siz. Birlikte olmuyorsa olmuyordur. Yani sürdürmenin onca olumsuzluğa rağmen ya da güven yoksa aranızda onca güvensizliğe rağmen zaten bir anlamı yok. Bu sefer sizden gider. O yüzden hani biraz daha bunları düşünerek, daha geleceğe odaklanarak ilerlemeniz gereken bir 2022 olacak. Parasal anlamda da kariyer anlamında da ilk 6 ay biraz sıkıntılı ama sonraki 6 ay her şey düzelecek, hiç merak etmeyin. Evet, 2022 burç yorumlarımız bu kadar. 2023'te görüşeceğiz tabii ki. Şimdiden hepinize iyi yıllar diliyorum. Bu sırada sizden ne rica edeceğiz? Tabii ki videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. 2023'te görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın.